Potato! Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk ve bugün Yavaş Yapı Kapışmaları'nın ikinci sezonuna hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi e, her sezon, her sene e, ve ark,
Ya dövelim, dövelim ben.
Ya vurmayın.
Tamam.
Sakin.
e, her sene bir kere yapılan Yavaş Yapı Kapışmalarına bu sefer tüm Family ve Ahmet de katıldı.
<laughs>
Ahmet zaten vazgeçilmezi f, f, şeyin Yavaş Yapı Kapışmalarının.
Oğlum zaten
Şeyini.
E, ve Ahmet bir dakika kanka.
tamam.
Hadi.
E, ve bu sezonda herkes var ve iki takımız.
Bu sefer iki takımdayız.
İlk takım tamamen çekilişlere dayanarak hani altı kişi yazdık ve üç ilk üçü bir takım olacak.
Bana acıyın beyler. Görkem'le Valdik geldi.
Diğer üçü ee, Ahmet, Berkcan ve Görkem'le olacak.
Şu geldi.
Ben Rasimcan ve Sarp'la olacağım. Ve
Yani Haşitli Blackboard.
Sonuç biraz belirlendi çekilişte.
G G V P.
e, aynen linki falan da hani e, vardı.
Artık neredeyse tüm Family
Kendi aramızda paylaştık. I P'm, I P'm gözüküyor. O yüzden paylaşamam.
Doğukan.
Aynen I P'si gözük.
Beyler bu tarafa gelin. Görün beni.
Bizim üçümüzde şey var, keyfi var yalnız ha. Çok havalıyız Allah falan.
Ben de Optifine yüklü değil. Ama yani.
Aynen. Bak.
Ee, şunu şöyle yapalım. Tamam.
Tavuğa tecavüz.
Hadi gidelim.
Hadi beyler şimdi ee, bir güzel bir yer bulalım. İki tarafta dağılsın.
Aynen.
Aynen.
Dağılın.
He, konumuzu tekrar söyleyelim de Doğukan.
Ee, konumuz yine şehir ama bu sefer hani daha büyük bir şehir yapmaya çalışacağız.
Baya aynen çünkü
Çünkü biz geçen sene kendimiz yani tek başımıza bile güzel bir şey yaptık.
Çünkü üç kişiyiz yani.
Hani büyük yaptık baya.
benim dört bölüm kilise sürdü zaten.
Ee, bu sefer üç zaten kişi başı üç kişi ağzına sıçacağız ortamın.
Doğukan. Doğukan.
Efendim.
Bur burası iyi aslında ya.
Biz burayı sahil kenti yapsak mı?
Ben A F K beyler.
Tamam kanka, burası bizim. Ee, burası bizim.
Bura bizim. Biz buraya çöktük.
Çöktük.
Başı sizin lan, her, odun yok orada.
Abi odunu başka.
Kanka işte o size ne oğlum, o bizim sorunumuz.
Allah Allah.
Tamam burası sizin, orası bizim, tamam.
Ha tamam lan.
Tamam. Tamam.
Neresi bizim ya?
Gel.
Ahmet sen ayarla kanka.
Görkem e, vazgeç gel.
Ayrılın beyler, ayrılın şimdi. Ee, Rasimcan gel kanka, Sarp gel kanka.
Ben madene gireyim.
Gel gel gel.
Kıyı tarafı bizim. Yalnız.
Bir taraf bizim dedik oğlum.
Yani bu buralar siz adaya mı geçiyorsunuz?
Gelin gelin beyler, gelin siz. Görkem'le vazgeç.
Karşı tarafa mı geçiyorsunuz?
Evet.
Geliyorum ben.
Tamam bu, bu taraf.
Çıkın adadan.
Tamam a, a, tamam ada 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 versus ada olur.
Abi karşıda
Daha güzel olur.
Aynen.
Hadi.
düzlük yerde yapalım ya.
Şu ortadaki ada bizim ha. <laughs> Türkiye Yunanistan gibi olduk bak.
Kurallar da koyalım ama hırkızlık yok
Yok kanka tamam
Ahmet bak şurada
falan.
tamam orası orası bizim olsun.
düzlük var, gel.
Yine aynı mantık beyler.
O adayı
Oraya ilk çıkan ilk çıkan ilk çıkan takımın olur abi.
E, tamamen şeyde.
aynen.
Ne?
O küçük ada bizim. Haberiniz olsun.
O adayı biz fethettik.
Bizim bizim bayrağımız var.
Ya hayır öyle bir şey yok. Bu taraf bizim, o
Ya
Biz fethettik abi.
taraf.
aynen bu taraf bizim birader.
Tamam doğru söylüyorlar. Rasimcan gel.
Abi.
Rasimcan dedim. Sarp kanka, gel kanka.
Tabii doğru söyleyeceğiz lan, ne sandın?
Abi bağlantı varmış ya. Evlat.
Ya bağlanıyorum oradan.
Bağlantı varmış.
Yer altından bağlanıyorum.
Bak biz buraya havuz yapacağız.
Rasimcan da peşimden gelmiş.
Bağlandık oradan diyor ya.
Hadi gelin başlayalım.
Bir de
Geliyoruz.
Şey diyeceğim. Ra e,
e, Y Y K'nın bozulması, yani vazgeçilmez bozulması ne lan?
Patlatacağız.
Ee, şey var. Tamamen survival.
Ha.
Tabii.
Ve yılbaşına kadar yine sürecek. Yılbaşı.
Yılbaşına kadar bu sefer süremez ama bu sefer erken başladık.
O kadar sürmez abi, çok erken başladık.
Ee,
Yok kardeş, bu sefer fazla kişi olduğumuzdan yine fazla bir şey yapmamız lazım.
Valla bakarız kanka, hani o duruma göre değişir. Yılbaşına.
Gidişatına göre değişik beyler ben.
Aynen aynen. Şimdi
Doğukan ben şuradan odun toplamaya
Yemek gerek yok.
time set day.
başlayayım mı?
Kanka zaten peace, peaceful'dayız.
Aynen bir iki gün geçti.
Abi buradaki tüm maçları kazacağız ya.
Tamam.
Odun topladım.
Yapacak bir şey yok.
Ee, herkes bir oduna yapışsın beyler. Herkes bayağı bir odun kassın.
Aynen.
Ağacımı bırakır mısın lütfen?
<laughs> Abi
<laughs> Canım.
<laughs>
adam <laughs> ılık çıktı.
Kızdım.
Canım, canım
<laughs>
Koyun bana da yiyor.
bir bı- bırakır mısın?
Ayrıca server'da Nitradon aldık.
Koyun.
Ama tabii kendi paramızla bu sefer.
Evet.
Soran oldu mu?
<laughs>
Yine ben aldım.
Sorun oldu mu kardeş?
Olmadı ama reklam yapıyorum ha. Hadi. Hadi. Adamlar
Para?
Çıkışa gel. Çıkışa gel
Para mı
adamlar bize
lan.
kardeş?
server sağlıyor.
Çıkışa gel. Çıkışa gelsene. Ha?
Site şey yapıyor adamlar bize.
Sus. Çıkışa gel.
Beyler bizim yalnız şöyle bir şey yapmamız lazım Doğukan.
Çıkışa gel diyen kim lan?
Efendim kanka. Farklı T S'lere mi geçelim?
Ee, aynı konuşmada mı olsak yoksa üçer üçer ayrılsak?
Vallahi şey ee, Sarp sen şu an tam ekranda mı oynuyorsun?
Yok. Niye?
Aa, onları diğer kanala alsana o zaman kanka.
Ne?
O üçünü başka bir başka bir kanala alsana.
Oha bizi sattı.
Yok oğlum, mantıken yani yapacağımız projeleri konuşunca
Sizi başka bir... Tamam.
Aynen. Doğru söylüyor.
adamlar duyar yani.
Tamam, sizi YouTuber biri atıyorum.
Tamam.
Tamam atın.
Şimdi user
User was moved out of your channel.
Onlar da bu var.
User was moved out of your channel. User was moved out of your channel.
Ve bu var. Tamam.
Ben bu karıya aşığım beyler ya. Beyler odunu oduna yapışalım.
Ahmet diyeyim kişi
Onların da ağzına sıçacağız. Zaten kesin biz kazanacağız abi.
İnşallah. İnşallah değil zaten yani biraz belli oldu başta ama çok iddialı da konuşmaya gerek yok.
Ya bizim survival serimiz daha çok yani.
Ne diyorsun la?
Yani hepimiz survival serisi çekiyoruz ya.
Yani benim klasiğim olan haritayı kaybetmezsek kazanırız bu oyunu.
Kanka burada amaç tamamen şehir yapmak. Hani survival klasiği değil bu. O survival'da
Yo, benim serim öyle mesela.
belli amaçlar yap.
Tamam.
Bana ne kardeşim senin serin öyleyse.
Ya biz niye ya biz niye?
Arkadaşım bir sinek var bak, kış ayındayız hala sinek var. Ve herif ben sanki onun odasındaymışım gibi davranıyor.
Abi bizim
Kafama konuyor, geziyor ekranda.
Tabi oğlum orada patron kim zannediyorsun sen?
Ha, herif odama kondu lan. Resmen çık git bu odadan diyor. Çık git bu T S'den diyor bana.
Beyler aklıma bir fikir var, onlar yapamaz bunu.
<laughs>
Bakın. Ciddiyim, yapamazlar ya, akıllarına gelmez o, bu fikir. Ama bizden görürler falan, yer altına yaparız biz. Nether'a gidelim, kuartz kasalım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bunu söylüyor şimdi. Videoda çıkmayacak mı bu?
İzlemezler abi buraya kadar.
Aynen. <laughs> Bence izlerler.
<laughs> İzlemeyin burayı. Not koy şuraya.
Bir like falan atarlar en fazla, ne bileyim.
<laughs> Ek, ek, ek açıklamadan şu saniyeyi izleme.
E,
Ahmet kesin izlemez.
Kesin izlemez ama Türk beyninin mantığı, bu dosyaya girme.
Kesin yani hiç imkanı yok.
Bu dosyaya girme <laughs> diyor, tamam. Aha pornolarımın hepsi orada işte.
Tamam. <laughs> İtiraflar itiraflar.
<laughs> Yok la ben de, yok öyle arşiv. Ne yapacağım oğlum bilgisayarımda depolayıp?
<laughs> Abi online mı diyor? <laughs> Neyse tamam, çok kötü oluyor sonra boşver.
Kanka sus ha, sus. Şey yapma. E beyler şey yapın. Saplingleri alın da ormanlaştıralım.
Aynen.
Gördüğünüz gibi ağaçları keserken aynı zamanda Doğa Ana'yla da uyumlu çalışıyoruz.
Ağaçlar ormana. Çevreci çocuklarız biz.
Doğa Ana benim sponsorum arkadaşlar.
<laughs> Doğa ana ağaçları.
Para saçıyor bu.
Doğa Ana ağaçları. Yiyin.
Kesiniz.
Kesiniz. Kaç kaç odun oldu?
Bende on dokuz değişik, dört değişik var.
Bende var vallahi biraz.
Abi bütün odunlardan keselim de şey olsun. Desenlerde falan filan. Şimdi nasıl bir şey planlıyoruz?
Aynen. Saplingleri toplamayı unutma.
Kafanızda var mı bir şey?
Koydum ben zaten biraz.
Kafamızda bir şey, ben dedim sahil kenti, liman falan yapmayı istiyorum ben.
Değil mi? Çok çok yani güzel olur.
Gemi
Aynen, gemi memi koyarız.
Ama gördükleri zaman onlar da hemen aynısını yaparlar, yapıştırırlar, biliyorum onları.
gemi falan da yaparız.
En azından Ahmet'le Berkcan'ı biliyorum yani, öyle çocuklar.
Yani ben de.
Görkem o kadar olmasa da. Yani Ahmet sonuçta yani.
Diğeri de Berkcan sonuçta.
Yani adam A F K kaldı kaldı bir şey çalar gider.
Bir şey söyleyeceğim, biz bu Berk, Berkcan'ı bulabileceğiz mi acaba bundan sonra?
Abi o da sıkıntı bak, videoyu biz nasıl çekeceğiz?
<laughs>
Burada odunlar bitti sanırım bak.
Ee, şey kimde şu an en çok odun var? Siz yani ikinizin arasında.
Bilmiyorum ki. Ben de on dokuz, sekiz, yirmi yedi tane var.
Rasimcan.
Bende bende daha çok var, gel.
Ee, o zaman Sarp sen taş kazsana kanka.
Taş mı kasayım?
Ha, taş, kendine taş bir tane kazma yap.
Tamam.
Bayağı bir taş kaz.
Tahta kazmayla başlıyorum.
Şimdi ee, seri yani survival'a bağlı olduğu için
Hı.
ee, sana demiyorum kanka, onu izleyicilere söylüyorum.
Ha, <laughs> pardon.
<laughs> Anlatsana biraz daha.
Ha oldu.
Ben de Survivor'a bağlı olduğu için taş kaz falan diyeceğiz sanıyorum.
Yani bayağı bir taş kaz.
Böyle üstüme aldım.
Yani biliyorsunuz survival olacak. Yapılar yap, yap, daha zor olacak.
Aynen.
Ben bayağı bir odun kasıyorum yani. Bu bölüm hatta full odun kesmekle geçer.
Ben de yaklaşık bir stek taş yapayım.
Bir stack yapma, iki stack yap.
Biraz.
Taş zaten hızlı kasılır bir tane taş kazmaya.
Evet, taş kazma yaptım şu an.
Bana balta yaparsın taş.
Hop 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 hop. Gel vereyim taş istiyorsan.
Aynen, bize de bir tane birer tane taş balta yaparsan güzel olur. Ee, beyler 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 spawn point'inizi ayarlamayı unutmayın.
Rasimcan gelsene bana, ben sana taşları atayım, sen kendin yap.
Neredesin?
Dur, ne olur ne olmaz ben game rule ee, ki
Sen ayarla da biz sana T P olacağız en kötü ihtimal.
Neredesin Pikachu?
Lan oradaki taşlık alandayım. Bak görmüyor musun, önündeyim. Lan arkanı da Allah'ım ya Rabbim ya. Arkanı dön, arkanı.
<laughs> Oğlum neredesin?
Allah'ım bu çocuk kör ya.
Abi sen av köpeğisin ya.
Ya arkamdan dönüyor.
Sen köpeksin, burnunla nasıl koklayamıyorsun
<laughs> Burada
Abi
ya?
ya sus be sus.
herif arkanı dönüyor diyorum, herif aynı yönde koşmaya devam ediyor.
Bak oğlum bak.
Kovalıyorum peşinden ya.
Ayrıca bundan sonra videolarım facecam'li gelecek arkadaşlar.
Hadi at.
Ve sağ Optifine'da yükledim. F P S sorunu bayağı bir düştü.
<laughs> Optifine macerası vardı.
Optifine <laughs>
Ekran döndü şöyle. <laughs> Hatta Ahmet'ten monitörü döndü diye bir fikir bile geldi.
Kanka senden de geldi. Monitörü döndür. Camtasia ile rotate yap, e, şey çevirirsin dedi.
<laughs> O, o efsane döndü.
O daha yaratıcıydı abi. Direkt hani Camtasia ile çevirirsin kanka da.
Aynen işte yaratıcılık akıyor, görüyorsunuz.
Yani. Texture Pack de kullanacağım la bundan sonra. Siz kullanıyorsunuz mu?
Benim,
Ben bir sekizdeyim diye kullanmıyordum. Yani bir sekizde texture pack kullanın, sen hatırlıyor musun senin halini Doğukan Grafikte?
benim var vallahi bir tane.
Hatırlıyorum hatırlıyorum. Kafamın yarısı yoktu.
Kafa, kafası başka bir yöne dönmüş, bacağı başka bir yöne dönmüş.
Beni yani hiç gerçekçi yansıtmıyor. Benim kafam var arkadaşlar. Görüyorsunuz şu an.
Ha, facecam mi senin?
Evet.
Ve facecam do.
That face cam though. But that face cam though.
Şimdi ben ne yapacağım?
Oo, bir sürü sapling sapling sapling. Kanka bir sürü taş kazacaksın işte yani. Ne yapacak bir şey yok.
Hayır, onu demiyorum oğlum. Ben böyle dolanacağım.
Ne diyorsun lan sen, değişik.
Gel bak.
Dur şu ağacı.
Şu görüntüyü dışarıdan bir izleyip nasıl göründüğünü söyler misin bir Doğukan, Allah aşkına çok merak ediyorum.
Dur geliyorum kanka. Ben bayağı uza yani şu ilk gördüğümüz o,
Rasim sen bak be.
Ne?
o ilk gördüğümüz orman var ya.
Nasıl görünüyor bu?
Oo çok şekil bak. Gel.
Ha.
Ben şu an daha oradayım yani. Oradaki ağaçları kasıyorum.
Ağaçları kaz, ben taş topluyorum işte. Vay kardeşim.
Kabak birliği.
Kabak <laughs> kabak.
Lan ne oluyor lan? Ben, bana da verin la.
<laughs> Bok ya.
Kanka iki tane vardı.
Gel al. Bende var.
Neredesiniz abi?
Var mı? Bak. Tepeler.
T P O.
Dur bir dakika, ben burayı kaybetmeyeyim, spawn point.
Kabak ve şeyler de var.
Ben yukarıdan taş topluyorum.
Kepler de var.
Bizim takım artık kabak takımı. Çok kötü
Kabak.
Tamam, neredesiniz?
duyuyor ama. Tepe o.
Ha, T P değil mi?
Laf gibi şey.
Rasim tepe o. Rasim'daymış diğer kabak. Hoş geldin. Tam dediğim anda. Versene diğer kabağı.
Peki liman ne tarafta kaldı?
Gel.
Siz biliyor musunuz?
Aşağı doğru.
Limon dedin zannettim ha.
Ben de limonu anladım. Ve hiçbir şey görmüyorum ya, yeter.
Değil mi abi, değil mi? Ne kadar şeysiniz ya.
Ha, F, F beş modda mı?
<laughs> F beşte mi geziyorsun?
Wey!
Evet. <laughs> Daha zevkli oluyor.
Bende bir buçuk stack şey var.
Bende bir buçuk stek taş var.
Ama şeyleri görüyorum.
Odun var bende. Şey odun, saf odun.
Kömürü de toplayayım mı?
Çok.
İşlenmemiş. Topla abi tabii ya, lazım olur ya. Ee, şu Guiste Kral'ı da ben bir büyüteyim de abi.
Tamam, taşı bitireyim.
Large olsun, ne olacak? Bir şey olmaz.
Burası güzelmiş ya. Harbiden hoş duruyor bura.
Bak ee, ne yaparız biliyor musunuz mu?
Yani
Kıyı şehrine doğru yayarız. Bir de bu dağlara doğru yay yay yayarız şehri.
ya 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 ya.
Ya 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 ya.
Ya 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 ya.
Ya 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 sen çok güzel.
Ya ben buna çok güzel montaj yapardım.
Ne?
Yayla çorbası.
Ben buna çok güzel montaj yapardım ama.
Ama
Bende bayağı bir odun var hatta ya.
Ama telif hakkından korkuyorum.
Bende iki stack şey var abi. Ee, odun var.
Doğukan son videoda telif hakkı yedim biliyor musun?
F beşte göremiyorum lan.
Harbi mi? Ne, niye?
Assassin's Creed'de Pirates of the Caribbean açmıştım arkada. Hafif bir kısım. Abi ne bileyim bir şey diyeceklerini o kadar.
Kafa yok. O koskoca ümp, üpünlü filmin
Hayır ama çok güzel olacak. Bir de üpünlü, üpünlü.
üpünlü.
Üpünlü. Benim taş kazmam kırıldı.
Tamam, siz bu taraftaymışsınız. Abi gelin o zaman, hadi ilk temelleri atalım var. Videoda o kadar sıkıcı olmasın, bir şeyler yapalım.
Tamamdır.
Bu sefer full siz çalışıp ben sadece e, inşaat yapmayacağım ha.
O zaman <laughs> emir veriyor falan.
<laughs> Yatacağım böyle ben burada, tamam, bütün video boyunca açacağım, sizi izleyeceğim.
Ora niye yamuk oldu ya? Oraya, oraya, oraya yamuk olmasın falan diyormuş.
Ora, orayı, orayı şey yapın.
Ay.
Gel.
Aa yanlış bir şey açtım.
Şunları birazcık düşürürsem aslında daha da güzel F P S alırım mis gibi.
Nerede şimdi liman?
T P, T P'lenin.
Limon mu?
Arkandayım.
Yine limon anladım lan.
Arkandayım.
Burası işte.
Tamam. Yani nereden başlayacağız? Ne yaparak başlayacağız?
İşte ilk başta ee, ya işte zaten peaceful'dayız. Gece de çalışabiliriz.
Aynen.
Sıkıntı olmaz.
Aa, Berkcan'ı görüyorum.
Ben bendeki odunları çevireyim mi hepsini?
Ya, he, hepsini çevirme de kanka.
Berkcan'ı görüyorum ve A F K değil lan.
Tamam biraz var. sekiz tane çevirmedim.
Berkcan'ı görüyorum bak şurada lan.
Nerede?
Ha gidiyor.
Onların ormana çökemiyor muyuz?
Onların orman of çok fena lan.
Yok abi çökülmez, ayıp olur. Bak abi burası düz düzlük alan aslında.
Gece operasyon falan yapsak.
Şuraya bir tane crafting table koyayım. Tamam mı?
Ben de heh.
Ee, taşlardan kanka sen bana bir on tane ver taş. Rasim Can'a da ver bir on tane taş.
Bende yedi tane var zaten.
Attım bayağı bir.
Ben de az, çok az çok az.
Tamam.
üç dört tane var.
Şimdi ben bir tane chest yapıyorum.
Tamamdır. Ben furnace yapıyorum iki tane.
Yap abi.
Ben de çubuk yapıyorum.
Ben çubuk yaptım, yapma.
Helal. Bende de var çubuk yok mu?
sekiz tane yaptım onu dedim.
Ben, ne kaç tane yaptın?
Şimdi burası temel mi yani? Buradan başlıyoruz abi.
Yani buradan başlıyoruz.
Çok yapmışsın lan.
Buradan böyle çubuklar lazım olur diye bir daha çubuk yapmaya çubuk yapmayalım bir daha.
elli altı çubuk ne yapacağız ya?
Gel.
Aa, şimdi.
Hepsini çeviriyorum ya.
Bana kömürleri birazcık bir şey söyleyeceğim.
Hepsini çevirmeyin. Hayır hayır, hiçbir zaman hiçbir hiçbir hiçbir
Yukarıdaki kömürlerle birazcık stick atar mısınız bana? Iron buldum burada.
kömürler
Sadece saflaştırmışları çevirdim.
Bir de oradan bana bir tane taş kazma yapar mısınız?
Ah.
Yapabilme şansı olan. Iron var burada, onları alayım. Hazır şey yapmışken.
Dur ben yapıyorum.
Madene inecek miyiz peki?
Yok yok, madene madene çok da gerek yok.
Burada iron'lar var, onları alacağım şimdi.
Zaten sadece yapı ya.
Ona gerek yok. Sadece görmüşken hani hazır olsun.
Hani lapis lazuli falan onlar şey olur.
<laughs>
Al kanka.
Tamam kanka, çok kötü göründü ama.
Olsun kanka. Ee, ben şimdi şey yapıyorum kendime, bir tane shovel yapıyorum.
Yap kanka.
Gerek yok. Herkes stickleri şeyce kullansın. Hani ee, çok fazla yapmayalım.
Hunharca.
Hani aklımıza hani şey olmuyor ya, genelde stick yapmamız gelmiyor ya.
Ha. <laughs> Ya ben de hunharca anladım.
Ben de genelde yapmıyorum stick de. Kanka videodayım. Tamam.
Baskın.
Bir şey olmaz, burayı kesmeme gerek yok benim nasıl sahibi arkadaşım bak.
Aynen, teşekkür ederim.
Ne oldu, senin videona mı şey oldu?
Hayır hayır, bende de çıktı da.
Bir şey olmaz la.
Yani kesmediğin için. Teşekkür ederim dedim.
<laughs> Kestik deyip hani evet arkadaşlar geri geldik yapmaya gerek yok abi.
Aynen. <laughs>
<laughs>
Ya.
Yapma.
Öldür ya, öldür öldür.
Öldür öldür.
Dalalım mı?
Hepsi mi burada abi?
Abi dal de dal de dalalım.
Girin abi, girin, öldürün.
<laughs> Dur madendeyim, çıkıyorum dur. Lan nereden çıkılıyor?
Hayır yani bak zaten ayar oldum az önce. Ya abi.
Neyse. Ko öldürüyor. Ya Görkem gitsene. Git kanka git git. Git Adana.
Allah Allah, kavga çıktı.
Şey gibi okula, okula çıkışta kavga çıkar ya, onun gibi valla.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Tamam hadi. Yalnız onlar tam troll takım ya.
Abi orada hala bak bir şey yapıyor ya.
Lan bizim atımızı öldürüyor.
Oho. Neyse abi. Ya hayır cidden hani sinirim bozuldu az önce ben. O şeyde giriş yapamadık ya.
Ya bir şey olmaz.
İlk girişte.
Sakin ol, sakin.
Ya hayır zaten saat geç oldu bak gözlerim şey oldu.
Hı.
Uykum geldi. Uykum gelince deli oluyorum abi, sinirleniyorum.
Biliyorum biliyorum senin uykun. Bir ara uykusu varken Doğukan diyor. Ne diyor böyle bir sesler.
<laughs> Tamam şuraya azıcık bir şey daha kazıyım.
<laughs>
Şimdi yapısına güvenen var mı beyler aramızda? Ben varım. Da. Çok da değil yani.
Derin sessizlik.
Sizce nasıl bir şey yapalım? Önem, önemli olan o. Hani ya yapılır sonuçta her türlü. Ama ne yapacağımız...
Bodrum yapalım ya.
Abi ben ben madeniyim.
Tek tip evler yapalım.
Ne?
Bodrum tarzı tek tip evler.
Ya da Age of Empires tarzı böyle bir tane şey yapalım.
Şehri.
Ya da
Ne?
işte yok aklımda yok, devam yok. Age of Empires tarzı tamam bitti bu kadar.
<laughs> O yeter.
Devam yok. Hatta kalkayım gideyim ben.
Ne? Kale mi ne? Öyle şekilde.
Ee, nasıl bir şey olabilir? Büyük şehir mi yapsak diyeceğim de çok fazla taş gerekir onun içinde. Yine ta...
İstiyorsan ben taş kazarım ama.
Ya kazarsın da abi çok fazla gerekir.
Gerek yok. Evet evet.
Dur bakalım.
Var mı aklında bir şey olan?
Aa, ben dedim ki küçük şehirler, küçük evlerden olacak.
Ee, demir var mı kanka sende? Demir var mı?
İki tane var.
İki tane mi?
Ha, iki tane çıktı orada.
Bir tane daha lazım ya. Kova yapalım.
Ne yapacaksın?
Ya bak şöyle yapalım bak.
Aynı kazma.
Şuraya liman yapalım.
O liman Allah'ın emri zaten.
Oradan dur, oradan yol uzatalım böyle.
O yüzden buraya kurulduk da. Abi bir madenden nasıl iki tane şey çıkar ya?
Yolun kenarlarında evler olsun köyler için.
Ya o zaman da tek yol üstüne kurulmuş köy gibi olur. Şehir yapacağız sonuçta.
Ya arka ya yolun bitiş yerine de belediye binası böyle, uf ya.
Aynen şehir yapacağız.
Ha, belediyeden direkt limana yol var abi.
Bir şey söyleyeceğim. Şey yapalım mı?
Evet, çok lüks.
Ne?
Yuvarlak şehir yapalım mı?
Yuvarlak şehir mi?
Vallahi çok zor olur ya.
Nasıl biliyor musun bak. Gel bak benim olduğum yere.
Etrafı evlerle kapalı olacak böyle değil mi?
Evet bak ortaya bak, şurası şehir binası, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bir blok araya yol. Buraya binalar işte ne gerekli binalarsa. Bir blok boşluk yol. Bir blok daha yuvarlak şeklinde.
Çok güzel olur abi. O zaman birazcık daha ortalara ilerlememiz lazım.
Evet birazcık daha orta ara. Buraya da liman yap. Direkt liman yaparız buraya da. Buraya da yol çekeriz.
O zaman şöyle yapalım.
Ray, raylarla yol çekeriz.
Şu gölü kurutuyorum ben.
<laughs> Gülü kuru.
Kuru göl.
Şunu da kurutayım mı?
Ne?
Şunu.
Bak abi kurut yani tabii ki de.
Var lan.
Çünkü fazla alan gerek olacak. Bu yavaş yapı kapışmaların özelliği de zaten hani bu. Ee, direkt survival olarak başlıyoruz.
Tamamdır.
Ve hani haritada falan hiçbir e, oynama falan yapmıyoruz. Her şeyi kendimiz yapmaya çalışacağız.
Amin.
Yani bu.
Ben de oyun sesi çok açık ya.
E, like'lar düzgün gelirse biz de birkaç bir şey yaparız size. E, video iş çekilişler, e, Daha değişik şeyler yaparız. Ayrıca aşağıda videonun linki, çekiliş linki var. Tıklar.
sekizinki olmayacak.
Nasıl olmayacak?
Oğlum I P'in gözüküyor.
Hayır hayır, çekiliş linki derken Minecraft gift code çekilişi var.
Ha. Ha tamam.
Ee, ona tıklayıp orada zaten okursunuz onu. Çünkü unuttum açıkçası ne yazdığını.
<laughs>
Abi yalan söylemeyeyim şimdi. Unuttum.
Aynen gerek yok ya ya.
Ya, okuyun orada. Gerekli şeyleri yapın. Ee, çekilişe katılın. Çekiliş şansını arttırma olanınız var. İşte öyle yani. Oradan şey yapabilirsiniz.
Hop hop.
Ben gölü kuruttum abi.
Bize kurtuyoruz burada.
Bayağı bir şey gitti ama.
Aslında bu gölleri de şey yapabilirdik ya böyle.
Abi şimdi bak, aa burada da ne güzel gölümüz var aslında.
Şu anlık o kadar gerek yok ya Güle.
Burada da bir tane şey var. Ee, Vadi gölü gibi bir şey var. Akarsu var.
Akarsu, akarsudan ben şey yapmayı düşünüyordum. Altından kanal geçirmeyi. Hani
Güzel olur.
Değirmen
Da
su kalacak üstünde.
falan da yapılır.
dağa doğru değil mi?
Bak.
Değirmen de yapılır.
Hayır, altından ka- kanal geçirmeyi derken e, Marmaray falan gibi yani. Anladın mı?
Anladım anladım.
O tarz bir şey yapmayı düşünüyordum.
Güzel olur abi.
O yüzden oraya dursun.
İşte,
Ama her yere köprü çekelim işte ama.
işte yani hem üstten köprü yaparız hem şey yaparız.
Hem de alttan.
Alttan köprü yaparız.
Alt geçit üst geçit yaparız.
O zaman şimdi belediye binasını nereye yapıyoruz? Ana binayı.
Wow.
Yani ana binayı.
Abi demirin hiç yok mu? Bir tane bile mi yok?
Bir tane bile yok. İki tane pişti orada da.
Atsana sen bana bir tane şey. Ee, kazmayı atsana, ben gideyim hemen bulayım geleyim.
Sen mi bulacaksın Pikachu?
Al.
Vay, bulucu baba konuştu.
<laughs> Orada yok, boşuna gitme.
O zaman dağılalım.
Ben bulurum şimdi.
Ama bir dakika, burada spawn point olan var mı?
Bak on saniye. Benim var.
Dur çekelim.
Benim var.
Ben de çekeyim.
Siz de çekin. Aa buldum la. Oğlum direkt elimle koymuş gibi buldum, yemin ediyorum ya.
Ben koydum onu.
Ya Siego.
Şike var, şike var, dur.
Nasıl buldun ya?
Bayağı buldum kanka. Girdim rastgele bir yerden iki, iki blok kazdım.
Ya bu leaf look hatch, hatcher.
Ha ben onun arkasına bakmadım çıkmayınca. Büyük ihtimalle onun sen arkasına gittin.
Bilmiyorum.
Hatcher, hatcher.
Hatcher. Bak dokuz tane çıktı hem de.
Merak ettim.
Yok.
Şuradan mı buldun?
Bak git ilerle.
Arkasına gitmemiş, sol tarafına gitmiş.
Şuradan mı buldun? Şurada.
Hayır oradan değil. İleride solda.
Burada bak, burada, burada.
O zaman bilmiyorum. Vallahi alakam yok.
Abi videoda görürsünüz. Ben videoda şey yapmadım ki.
Aynen videoda izleyeceğim ben. Bir de kaç dakika kaç dakika video olacak bunlar?
Fark etmez, hani yirmi dakika falan olur.
Hani
Burada maden varmış ben.
Kapatırken söyleriz.
İyi.
Ahmetlere de haber verelim de ondan da yani anla.
Sen olmadı geçer söylersin diyeceğim de.
Yok ya öyle gerek yok.
Şey, keep inventory açık mı?
Baskın gibi şimdi.
Aynen aynen.
Bir de fikir mikir konuşurken girerim.
Yazarız buradan.
Olay çıkar gerek.
Ee, Skype şeye geliyoruz deriz. T S'ye geliyoruz deriz.
Ay ya, şu yukarı çubuk almaya gelemeyeceğim dur.
Ee, abi şey ben şimdi buradan bir kova yapayım.
Hı.
Kanka sen madende misin Rasimcan?
Heh.
Kanka madende ne yapıyorsun? Madene gerek yok.
Demir buldum, almayayım mı?
Biz kova için yaptık kanka hani.
Ben kova için yaptım oğlum. dokuz tane buldum zaten.
Olsun, gerekir belki.
dokuz tane buldum.
Şunları alayım, alayım geleyim dur.
Oha nasıl dokuz tane buldun ya? Vay arkadaş ben buluyorum iki tane, herif buluyor dokuz tane.
Buraları sırf şey yapmak için ya.
Ya birazcık toprak topluyorum ki etrafı düzeltebilelim diye.
Hep pala.
Tamam. Bende de zaten kırk dört tane var da yetmez ama.
Ama şey iyiymiş de. Dört tane aldım geliyor.
Abi burayı bir şekilde tam düz yapabilme şansımız yok değil mi? Flat World gibi.
Yani yok. Yapılmaz abi.
Yani yaparız da çok uğraş gerektirir. Yani çok uzun sürer boş boşuna.
Ne boş boşuna. Lan video çekiyoruz burada. Boş boşuna hiçbir şey yoktur yani. Her şey sizin için arkadaşlar.
Yani bu o zaman gerizekalı orada daha mantıklı bir şeyler yapabiliriz manasında.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs>
Yani eğlenceli videoda güzel olacak şey.
Abi benim internet paketim bitti. Bugün oturdum telefonda Minecraft oynadım ya. Okula giderken.
P mi?
Ha? P.
Çok güzel ya. Harbiden benim normal bilgisayar oyunundan önce oynadığım şeydi P. O da çok hoşuma gittiği için bilgisayar oyunu dedim. O da efsaneydi.
Ya abi su yolunu bulur lafı cidden de doğru ya. Akıtıyorum, buluyor kendi yoluna, gidiyor.
Yine ne oldu? Allah kahretsin ben de. <laughs>
Kanka sen ne sandın?
Ya gerçekten hani böyle deyimin anlamını verecek bir şey söyleyeceğim sandım.
Kanka ben ne zaman öyle bir şey söyledim?
O da onu düşünemedim. Saat gece on iki buçuk olduğu için.
Ee, bak buraları böyle düzleştirirsek güzel olur bu tarafı. Tamam ben buraları halledeyim, siz de orayı şey yapın.
Burayı düzeltmeye çalışıyoruz önümüzdeki.
Daha binanın temelini atamadık yalnız abi. Bir onu yapalım sonra videoyu kapatırız zaten.
Aynen.
Uzun oldu.
Bende toprak yok ya.
Lazım git toprak topla.
Rasimcan fırla la fırla.
<laughs>
Git şu parayı bozdur.
Jule git al gel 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 gel.
<laughs> Git şu parayı bozdur gel. Git.
Git bir
Ya yine
Git fırla fırla Cemal abine şu
iki çay kap gel abi.
bağırmışsın, babam geldi.
yüzlüğü bozdur, iki ellilik yaptır.
Tamam abi.
Bir şey vardı ya, çay içer miyiz?
Oo içer miyiz?
Gidersin.
Kaç tane? Bizim orada şöyle bir hareket vardı. Sen şu an videoda görürsün. Ee, çaycıya böyle bağırlardı.
Görüyorum şu an anlamıyorum.
Murat abi! <laughs>
Söyleyemedi.
Ben hiçbir şey anlamadığım için ortam bozuldu.
Tamam tamam sen videoda izledin mi görürsün. Hareket tamamen o yani.
Ha.
Çok güzel bir hareket. Yani. Helal olsun adamlara. Murat abi deyip böyle iki yapıyorlar. Tamam parmakla iki yaptığını düşün. Mesela iki çay işte.
He.
Kaç çay yapacaksın?
Sen o ne lan? Herif parmağını kaşık olarak göster, ben onu gördüm. Adam parmağını kaşık olarak yapmış.
Tamam işte ben o, o hareketi yaptım zaten ben de.
Elinde. Ha. O çok efsane ya.
Fena bir şey abi. İki yapıyor ardından kaşık yapıyor böyle. Çal, şey yapıyor, çalkalıyor böyle.
Harika yaratıcılık.
<laughs> Kaşık mı yapıyor?
Aynen. Elini kaşık yapıyor herif ya.
Bura bir yere çıkar umuduyla geldim, hiçbir yere çıkmadı.
Beyler ben e, başlıyorum temel atmaya.
Tamam kanka.
Nasıl bir şey olsun gene sizin de fikriniz var. Yuvarlak mı yapayım, kare mi yapayım?
Yani e, yuvarlak bir bina güzel olmaz mı yuvarlağın içine?
Güzel olur, güzel. Yapıyorum buraya. Tam şuraya yapayım hatta.
Yap kanka.
Tamam bak şurası bayağı bir düz gözüküyor. Buraya yapayım. Şuradan başlayayım.
Ben şuraya da toparlayayım ben.
Tamam. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yapıyorum.
Oraya şey yap.
Bu taraf on ya da on iki olsun, tam olsun. Bizim olsun. Bu tarafa da yakın olsun. bir, iki, üç.
Tamamdır kanka.
Beyler on ikiye e, üç. Tamam mı?
Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
on ikiye kaç? üç mü?
Aynen.
Tamamdır.
Bana bayağı bir dört lazım şu an.
Ya beş esprisi yapasım geldi de.
Kanka varsa şurayı kapatsana kanka.
Yani banlardım. Al.
Böyle bu tarafı götür şöyle.
Al.
Ha ya da at direkt.
Ben aldım dur.
Ben buradan topluyorum birazcık daha düzeltmek amaçlı.
üç.
Hı. Direkt güzel olacak ya.
Dur lan.
Bayağı bir şeyler yapmayı planlıyorum.
Küreğim de kırıldı lan. Dur.
Tamam tamam, yetecek kadar oldu şu an. Sen yine kapatırsın.
P C Cleaner kanka istemiyorum kırk dört gigabayt boş alan.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Bir şey soracağım. Nereye kapatmamı istiyordun Doğukan?
Ben kapattım ya.
Bitti kanka, çok da şey olmadı.
Değil mi? Ha, tamam.
Gel göstereyim ben sana yine bu tarafı. Şu tarafı bak.
Gerek varsa.
Bu tarafı böyle güzel bir şey yap yaparsın.
Ha, tamam. Bende elli dört tane daha dört var.
bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Tamamdır.
bir, iki, üç. Evet beyler, binamızın temelini atmış bulunuyoruz. Şimdi burada bize tamamen lazım olacaklar. Ee, ilk başta herkes bir taş kazma yapsın kendine. Sonra bir tane taş balta yapsın.
Benim vardı da bir arkadaş aldı.
Vallahi ben almadım.
Hatta ben size demirden balta yapayım.
Duymadı arkadaş.
Bir, iki, duydum salak yapıyorum.
<laughs> Bu kadar da açık sözlü bir arkadaş.
Söylettirme yani. <laughs> Tamam neyse, kazmaya fazla da gerek kalmayacak zaten. Gelin beyler, hepinize hepinizi şövalye ilan edeceğim. Sen dışk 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 al.
Ay dur, olmadı bile.
Yallah. Yallah.
Yakalarsan ilan edersin dostum.
Al. Vallahi <laughs> ee, şimdi temeli gördünüz
<laughs> Al, hiç umurumda olmadı.
Al.
beyler.
Hı hı.
Çalışın.
Güzel oldu, güzel. Bunları da bunun içine taşırız bir dahaki bölüme.
Aynen aynen. O sıkıntı olmaz. Hadi abi yapın bir şeyler.
Tamam.
Üst, birazcık kat çıkalım. Ha ya da temeli attık.
Devam ediyor muyuz ha?
Tamam, burada kapatalım videoyu. Değil mi?
Şey, bir dakika, benim fikrimi söyleyeyim mi bu bina ile ilgili?
Söyle kanka.
Bu katı bu renkten yaptık ya.
Aha.
Bir dahaki katı bu renkten yapalım.
Siyah mı? E güzel olur.
Yani siyah beyaz siyah beyaz siyah beyaz şeklinde gitsin.
Tamam.
Hani katman katman.
Beşiktaş'ta.
Öyle etme bana. Yani rengarenk bir şey olsun.
Rengarenk belediye binası mı olur abi?
Rengarenk değil yani, koyu renklerde yine ama desenli.
Ne oldum rengarenk. Şu şeyleri yapsanıza, şu tarafları şununla kaplayın.
Ben de o odundan yok. Gittim.
Hmm.
Bende yedi tane var.
O yeter yedi tane. Sen diğer tarafa geç yap.
Ne yapacağım onu? Ha şunları. Ha.
İşte ucunu şey yap.
<laughs>
Kanka bir kere de fesat anlamayın şunu ya. Kır.
Ben sen kırıyorsun diye bıraktım onu.
Tamam.
Tamam bitti. Abi bitmiş.
Bir de şunların ilk şeylerini, girişlerini de yapalım şöyle.
O eve at attık.
<laughs> O at gibi at maşallah.
Bir dakika, ters taraf mı kırdım ben? Yok değil mi? Tamam. Tamam ya, oldu oldu.
Ben bunu evcilleştiririm ya.
Tamam. Ee, o zaman böyle bitsin. Ee, bunun etrafına da şey yapalım.
Bitsin.
Elmam da var. Dur lan öldürme. Elma verdim o kadar.
<laughs>
Elma verdim öl.
Elmayı geri aldım kanka, merak etme.
Bir şey söyleyeyim mi? Öldürme derken atın üstüne uçtu herif. Böyle bir baktım üstünde.
Evet. Bu bölümün sonuna geldik. Şimdi diğerlerine söyleyeyim, videoları kapatsınlar. Ee, beyler biz kapatıyoruz.
Evet. Ee, bu bölümlük bu kadar gençler.
Siz de bitirin.
Lütfen heh, lütfen like atmayı unutmayın. Bu seriye destek için.
Ee, çünkü like'lar bu seriyi hayata tutacak, merak etmeyin.
Aynen. Yani istediğimiz böyle gerçekten sevdiğinizi anlayacağımız sayıda gelirse devam ettireceğiz. Hani hoşunuza gitti derse.
Evet, ayrıca e, arkadaşların videolarında e, şeyde görebilirsiniz. E, açıklama kısmında görebilirsiniz.
Açıklamada ben de evet yazacağım.
Onların gözünden de onların ne yaptığını falan filan.
İşte aynen Doğukan'ın gözünden, Rasim'in gözünden diye. Onlara da destek verip izleyip like atabilirsiniz.
E, biz kapatıyoruz. Diğer tarafta zaten iki dakika falan dediler. Onlar da kapatırlar.
Aynen.
Olmadı Rasimcan direkt server'ı kapatır. Hiçbir şey yapamazlar.
<laughs>
Ya adam mısınız oğlum?
Ha, aynen.
İşte bu bölümlük bu kadar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.